Merhaba arkadaşlar. Adli Bilişim Mühendisliği bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda Adli Bilişim Mühendisliği hakkında size lazım olabilecek bütün bilgileri derlemeye çalıştık. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Adli Bilişim Mühendisliği bir lisans bölümü, yani eğitim süresi dört yıl arkadaşlar. Bu bölümü tercih edebilmeniz için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise yüz seksen. Arkadaşlar T Y T'nin etkisi yüzde kırk, A Y T'nin etkisi yüzde altmış. Yine T Y T'de Türkçe ve matematik testleri var. Türkçenin etkisi yüzde yirmi, matematiğin etkisi yüzde yirmi. A Y T'de fen ve matematik testleri var. Matematiğin etkisi yüz otuz, fenin etki, yüzde otuz, fenin etkisi yüzde otuz. Diğer testler var arkadaşlar. Tabii ki diğer alanlarla ilgili testler. Örneğin sözel veya eşit ağırlık alanlarından veya testlerinden çözdüğünüz sorular sayısal puanınızı hiçbir şekilde etkilemiyor. Ama sözel ve eşit ağırlık puanınızın oluşmasını sağlıyor. Böylece alan dışı tercih yapabiliyorsunuz. Atıyorum sözelden Türkçe öğretmenliği bölümünde tercih edebiliyorsunuz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler Emniyet Genel Müdürlüğü'nde, Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Sağlık Bakanlığı'nda, devlet bankalarında, özel bankalarda, belediyelerde, yazılım firmalarında e, görev alabiliyor, çalışabiliyor. Peki görev yaptıkları alanlarda ne işle meşgul oluyorlar, görevleri neler, ona bakalım. Kurum ya da firmaları bilişim suçlarından korumak amacıyla donanım ve yazılım hazırlarlar. Bilişim suçları ile ilgili herhangi bir adli vaka durumunda delilleri toplar. Toplanan delilleri inceler ve analiz eder. Suç olarak görülen deliller ile ilgili ad makamlarının anlayacağı biçimde raporlar hazırlar. Bilişim suçuyla karşı karşıya kalan firma ya da kurumun ihtiyaçlarını belirler ve kanunu da göz önünde bulundurarak ilgili çözümler üretir. Arkadaşlar bölüm çok eski bir bölüm değil. Birkaç sene önce ilk mezunlarını verdi. Bu yüzden K P S S atamaları şu anda sıfır olarak görünüyor. Tabi ileride yine sıfır olmaya devam eder mi ondan emin değiliz. Şöyle söyleyelim, son beş yıl içerisinde bu bölüme herhangi bir kontenjan verilmedi. Bu bölümden kamuya atanan kimse olmadı. Maaş konusuna değinelim. Arkadaşlar şayet bir K P S S alımı veya açıktan alımla bir kamu kurumuna adli bilişim mühendisi olarak atanabilirseniz alacağınız maaş altı bin lira civarında olacaktır. Özel sektörde çalışmanız da mümkün. Özel sektörde maaşlar değişebiliyor. Kimi zaman dört bin liraya çalışmak zorunda kalırken kimi zaman yedi sekiz bin lirayı geç, geçebiliyor maaşınız. Çalıştığınız tamamen çalıştığınız firmaya ve kendinizi geliştirmişlik seviyenize bağlı. Arkadaşlar bölümle ilgili güncellemeler olursa şayet videonun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Bilginiz olsun.
Daha ayrıntılı bir tanıtım yazısını elizem nokta net'te ele aldık. Dilerseniz Google'a Adli Bilişim Mühendisliği bölümü elizem nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısını da inceleyip bölüm hakkında merak ettiğiniz her şeyi öğrenebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.